Alkol, karaciğerin yağlanması, karaciğerin viral hastalıkları ve karaciğerin diğer kronik hastalıkları zemininde karaciğer kanseri gelişebiliyor. Karaciğer kanseri herhangi bir bulgu verdikten sonra tespit edilirse bu karaciğer kanserinin ileri dönemde olduğunu gösterir ki neredeyse tedavi şansı yoktur. Bulgular bakımından bakıldığında karın ağrısı, halsizlik, yorgunluk, iştahsızlık, sarılık gibi bulguları olabilir. Ama bu bulguların hemen hemen hepsi diğer hastalıklarda da görülebilir. Kronik karaciğer hastalığı olan hastaların 6 aylık periyotlarla karaciğer ultrasonu ve kanda alfa fetoprotein takibi ile karaciğer kanserlerinin erken dönemde teşhisi mümkündür. Karaciğer kanseri erken dönemde tespit edilebilirse bugün için karaciğer kanseri tedavi edilebilen kanser grubu içine girmiştir. Erken teşhisi yapılmış olan bir karaciğer kanserinin eğer müdahale edilmesine engel başka bir sağlık sorunu yoksa o hastanın tedavi edilebilme şansı bugün için %70 oranındadır minimum. Erken teşhis edilmiş bir karaciğer kanserinde en önemli tedavi alternatifi karaciğer naklidir. Karaciğer naklini başarıyla gerçekleştirebilirseniz bu hastaların tekrar kanseri nüksetmeden, tekrar etmeden %70 oranında normal ömürlerini yaşarlar, kansersiz bir ömür yaşarlar. Tamamen kanserden temizlenmiş olarak %70 oranında normal ömürlerini yaşayabilirler. Karaciğer kanseri en ölümcül kanserler arasındadır. Şükür ki günümüzde karaciğer kanserini erken yakalayabilecek durumdayız. Erken yakaladığımız karaciğer kanserlerini karaciğer nakli ile tedavi ettiğimizde %70-80 oranında normal ömürlerini yaşamaları için avantaj sağlamış durumdayız.